Hoş geldin. Vallahi bilmiyorum. Allah razı olsun. Gelir gelmez gördüm canım bir tanem. Gelir gelmez yayını beğendin. Öyle geldin İremcim. Hoş geldin, sefalar getirdin. İrem, ben sana başlayayım okumaya. Yayın dondu galiba sonra. Gelir gelmez teşekkür ederim yayını beğendiğin için. Ben başlayayım okumaya. Diğerleri gelir, iki kere okumuş olurum. Hem de maksat aslında karşınızda durmak istiyorum. Hem de okumuş oluyorum. Hem de alışmış olayım. iki bin yirmi dört almayayım. Şöyle bir okumaya çalışayım. Nasıl olsa evdeyim bakalım. Sizlere önce iyi akşamlar diyeyim. Farz edin ki karşımda veliler, öğretmenler var. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı Minik Kelebekler Sınıfı yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı Kutlama Programı. Sayın Müdürüm, öğretmen arkadaşlarım, kıymetli misafirler, değerli veliler, sevgili öğrenciler. Bugün burada Türk ulusunun yaratılışına ve bilgisine en uygun yönetim şekli olan Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümünü kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Programımıza hoş geldiniz. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'ne emeği geçmiş olan tüm Türk büyüklerinin ve şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Atatürk diyor ki, milli azim ve bilincin kıymetli eseri olan değerli Cumhuriyet'in bugünkü ve yarınki neslin demir ellerinde her an yükselip sağlamlaşacağına güvenim tamdır. Minik Kelebekler Cumhuriyet Korosu'yla karşınızda.
Cumhuriyetimizin yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve sağlam bir istikbal yoluna koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur Mustafa Kemal Atatürk. Minik Kelebekler Türkiye'm dans gösterisiyle karşınızda. Atatürk diyor ki, gençler cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Yükselen yeni nesil, istikbal sizlersiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizlersiniz. Minik Kelebekler sınıfı Parla Marşı ile huzurlarımızda. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı münasebetiyle düzenlenen kutlama programı sona ermiştir. Arz ederim siz değerli velilerimizi Cumhuriyet coşkusunu çocuklarımızla beraber yaşamak için sahneye davet ediyoruz. Neyse ya, kolay. İki tane daha sizin karşınızda heyecanlanmış oluyorum. Birazcık attım. İki tane daha okurum, tamam. Bu heyecanlanıyorum da yine daha güzel okurum. Hiç çalışmadım yani diksiyonum, okumam, kendime güveniyorum olacak. İrem, sence siyah kumaş pantolon mu giyeyim? Bu eteği mi giysem? Hani böyle beyaz gömlekle bu etek mi olsun? Ya da e, siyah kumaş pantolonla beyaz gömlek mi olsun? Hani klasik olarak tercih ettiğimde. Çok teşekkür ederim. Abla tarzın çok güzel olmuş diyor. O gün böyle mi giysem yani ben de be, yani beğendiğim için diyorum. Nasıl olsa bu da abartılı değil, gayet şık, düzgün, böyle siyah beyaz. Acaba böyle mi giysem kumaş pantolon mu? Sence yakışmış mı bu? Hatta İrem şöyle yapayım. Hemen bir siyah kumaş pantolonu giyeyim gör ama benim bir tane bol vardı, onu bulamıyorum. O daha iyiydi, bu dar. Bir giyeyim de öyle mi karar versek beraber senle İremcim? Diğer yirmi bir kişiye sormuyorum. Şimdi bir laf atarlar, moralimi bozarlar. Şöyle bir daha İrem böyle bir bak bakalım. O gün böyle güzelce şu şekilde yine burayı hafif böyle içeriye koydum. Böyle mi giyineyim? Ya da dediğim gibi iki tane siyah pantolonum var ama birini bulamadım. Bol kesimi tercih ederdim. Darı var. Onu mu giyeyim diye deneyim olmadı.
Neyse, İrem yok galiba. Cevap gelmedi İrem'den. Çıktı sanırım. Arkadaşlar yirmi kişiyiz. Yayını niye beğenmiyoruz? Bak İrem var burada. Sonra hani bizden kişiler var. Fake hesap da değil. Neden yayını beğenmiyorsunuz? Çatıda duruyorlar hepsi ve yayını beğenmiyorlar. Çok üzgünüm. Hatta yirmi altı kişi olduk. İrem niye cevap vermiyorsun? Bu eteği mi giyeyim, üzerimde gördün. Çünkü siyah beyaz giyeceğim o gün. Ya kumaş pantolonla beyaz gömlek ya da bu eteği de beğendim. Bilmiyorum hangisini giyeyim. Yayın donmadı bence ya. Mesaj atarsanız ı-ı, yayın donmadı. otuz üç kişiyiz. Gelen de var. Mesaj attığınızda düşmüyor mu acaba? Bir mesaj atın. Sıkıntı varsa kapatıp açarız. İrem o zaman kapatayım açayım ben bir mesajlarınız düşmüyor galiba.